Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle tüm abone olan ve tüm yorum yazan arkadaşlarıma hepinizden teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve iyi ki birlik ve bütünlük, beraberlik içerisindeyiz. Ve destekleriniz için minnettarım canlar. Arkadaşlar bugünün açılımı Aklındaki Kişi serisiyle devam edeceğiz. Aklındaki kişi itiraf edemediği duygular neler? Ve 3 derin soru hazırladım. Güncel enerjileri, duygu ve düşünce, eylem enerjisine bakacağız Allah'ın izniyle. Ve günün olumlamasını hep beraber bir derin nefes alalım ve zikredelim. Bugün hayatıma huzuru, sevgiyi ve bereketi çekiyorum. Her şey benim hayrıma olacak. Amin. 3 kere tekrar edebilirsiniz canlar. Ve sevgi ve muhabbetin kaynağı Ya Vedûd esmasını 100 kere bugün zikredebilirsiniz. Ve diğer esmamız Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul erşil azim. 7 kez zikredebilirsiniz veya 129 kere zikredebilirsiniz. Şifa olsun. Evet canlar, aklındaki kişinin sana itiraf edemediği duygular neler? Aklındaki kişiyi 3 kere ismini seslendirebilirsin. Kartlarımın arınmasını, şifalanmasını talep ediyorum. İzin veriyorum. Arınmasını talep ediyorum ve izin veriyorum. Amin. Diğer kartlarımı, konuşturma kartlarımı da arındıracağım. Kartlarımı arındırmaya niyet ve niyaz ediyorum ve izin veriyorum. Amin. Öyle de oldu. Tamam, ben tütsüyü hemen söndüreceğim. Evet, aklındaki kalbindeki kişi senin hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor ve sana itiraf edemediği duygular neler? Onlara bakacağız. İlahi kanal olmayı niyet ve niyaz ediyorum. Doğru rehberlik almaya ve doğru rehberlik sunmaya niyet ve niyaz ediyorum. Amin. Evet, aklındaki kalbindeki kişinin sana itiraf edemediği duygular neler? Güncel enerjilerinde neler yaşıyor? Düşüncelerinde, kalbinde ve olası gelecekte neler yapacak bir bakacağız. Güncel enerjilerinde neler yaşıyor ve seninle alakalı güncel düşünceleri neler?
Hemen deste altı kartına bakıyorum. Değnek şövalyesini veriyor. Bir taraftan iletişime hazırlanırken arkadaşlar, bir taraftan da sanki bir egosu çizilecek gibi 0303'ü gördüm. Hem bir taraftan güce gelmeye çalışıyor ve hem de bir taraftan arkadaşlar, yani adım atarsa eğer onun o narsist davranışları demeyeceğim de pek narsistlik almıyorum. Sanki böyle sizin önünüzde küçük düşecekmiş gibi kendisini güçlü hissetmişken işte onun için adımlarını böyle dikkatli atması gerektiğini hissettirdi bana. Evet. Şimdi güncel enerjilerinde buraya için bir kart alacağım. Neyle alakalı? Okey. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir parayın bekleyişin içerisinde görüyorum gündem enerjilerinde. Ve bu para sanki bir otorite sahibi kişiden gelecekmiş. Burası baba olabilir, iş sahibi olabilir veya ortağı olabilir diye hissettirdi bana. Sanki işte o para ertelenmiş veya ortak işte onun parasını daha böyle azar azar vermeye, küçük küçük vermeye çalışıyor ve bundan dolayı kendisini pek de mutlu hissetmiyor. Ama en azından diyor tamam vermedi demiyor, azar azar vereceğini hissettirdi bana. Yani böyle bir enerji yansıttı. Ve sizinle alakalı gerçekten belki beşli bir süreç olmuş, mesafe var aranızda veya bu beşli sürecin içerisinde 0444'ü gördüm canlar. Yani burada sizinle mesafeli olduğu süreç, küs veya ayrı olduğunuz, iletişim olduğunuz süreçte kendisini çok yoksun, yalnız hissettiği bir enerji gündeminde gözüküyor. Evet, gündeminde size adım atma enerjisi var. Sana adım atmak istiyorum. Ve burada bir romantizma, bir hediye ile gelmek isteği içerisinde olduğunu görüyorum. Evet, burada yıldız kartını veriyor. Yani sanki aradaki bu mesafeyi şifalandırmak ve bir taraftan da seni böyle son zamanlarda daha popüler görüyor, daha böyle ışığın gözlere yansıyor veya daha göz alıcı bir dişil enerjin var veya işte eril enerjin yükselmiştir. Yani erkek arkadaşları da kendinize göre alın lütfen. Yani burada daha böyle bir sizi hem şifalanmış süreçte olduğunuzu görüyor ve hem de gündem enerjisinde daha bir göze geliyorsun, daha alımlı gözüküyorsun. Yani şu anda bu kadar ben yoksun hissederken sen öyle popüler olmuşsun. Yani böyle bir enerji yansıtıyor ve içten içe de adım atma hissiyatı ortaya çıkıyor.
Güzel canlar, aldık kabul ettik. 7 7 7 ile mühürledik. Hadi bakalım güncel enerjilerinde, yani duygu, düşünce, eylem planında neler var? Benim ruhtaşımla alakalı aklımdaki kişi neler düşünüyor? Neler hissediyor? Olası gelecekte nasıl bir adım planı var? Evet. Ve üç derin sorumu da geçiyorum. Bu kişinin kalbinde gizlediği duygularını saklama sebebi nedir ve bundan korktuğu şey ne? 3 kart alacağım birinci sorum için. Aklımdaki kişi, ikinci soru, aklımdaki kişi bana karşı hissettiği ama kendine bile itiraf edemediği en güçlü duygusu nedir? Kendine bile itiraf edemediği en güçlü duygusu nedir? Eğer bu kişi bana tüm içtenliğiyle duygularını açıklayabilseydi ilişkimizin yönü nasıl değişirdi? Üçüncü soru. Buraya iki tane kart geldi arkadaşlar. Tamam, bir tane, yani demek ki 4 tane almalıyız. Okey, soruları tamamladık. Ve deste altına bakıyorum. Asılan adam düz gelmiş. Yani aklınızdaki kişiler arkadaşlar son zamanlarda asılan adam düz geliyor. Yani bu aslında o kararsızlıkları bir kararla, büyücü enerjisiyle, yani gücünü toparlayarak hayata geçirme kararı aldığını hissettiriyor. Bu çok güzel, aldık, kabul ettik. Evet. Şimdi arkadaşlar, eğer dersen ki aklındaki kişiyle geçmişte bir çatı altında beraberliğimiz oldu, bir süre beraber işte yaşadık, onun gelgitleri olsa bile bir çatı altında hatıralarımız var derseniz ve eğer de gerçekten nişanlanmışsınız, aynı evde yaşıyordunuz, bir anda aranıza ayrılık geçmişse, yani böyle bir enerji potansiyeli var. Çünkü aynı çatı altında hatıralar olduğunu görüyorum burada. Bu da geçmişte oluşan ve tabii ki bunların hasretini çekerek anlatıyor aklındaki kişi. Çünkü diyor evet, sanki seninle o mutlu anları ben yaşadım ve yakalayabildim diyor. Şu anda senden uzak olduğum mesafede ben yoksun hissediyorum ve yalnızlığa kapılmış gidiyorum. Ne yaşadıysam en güzel şeyler seninle oldu diyor. Biraz kendimi dengeye getirmeye çalışıyorum gibi bir enerji yansıttı. Yani evet, bu potansiyelden, bu üzgünlükten, bu karamsarlıktan çıkmaya karar vermiş ve dengelenmek istediğini anlatıyor. Bu güzel bir adım, çok şükür aldık, kabul ettik. Şimdi kalp enerjisine bakıyorum.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bakın anın enerjisi bunlar. Yani üzgün hissettiği durumlar var, yoksun hissettiği durumlar var. Geçmişte yaşadığı potansiyeller bunlar. Yani evet, belki maddi durumlarla alakalı bazı bahanelerin ardına sığınmıştır. Aklınızdaki kişiler belki anne veya aile sorumluluğu taşıyorlardır veya annenin sermayesini çalıştırıyordur. Yani böyle bir enerji geçmişte yaşamış olabilirsiniz diye hissediyorum. Ve şu anda merkez enerjisine baktığım zaman böyle bir üzgünlük enerjisi kalbin tam merkezinde ortaya çıkıyor. Ve burada arkadaşlar, paranın beni mesut edeceği evet bir yere kadardı. Ben duygusal yoksunluk hissediyorum ve bu da gerçekten uykusuz geceler ona getirmiş. Yani kabuslar görüyor olabilir. Ve bu durumu bitireceğim düşüncesinde arkadaşlar. Yani gelecekte dengelenerek durumu şifalandıracak. Güneş kartıyla yani geçmişte yaşanan her şeyi bitirelim, yeni bir başlangıç yapmaya geçelim. Ve burada güneş enerjisi arkadaşlar mide çakranı temsil ediyor. Yani babayla olan bağını şifalandırmış olabilir aklınızdaki kişiler veya affetme enerjisine geçmiş olabilir diye hissediyorum. Çünkü burada o verme enerjisine geçiyor aklınızdaki kişiler. Yani eğer vermekte zorlanıyordu ve sürekli alıcı tarafsaydı, yani şu anda onu bir dengelemeye çalıştığını hissettirdi bana. Olası geleceğe bakıyorum arkadaşlar. Evet. Buraya için bir kart alacağım. Tam netleşelim diye. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiler para beşlisiyle sizinle paylaşım enerjisine geçmek istekleri var. Evet, ne kadar da parayı düşünürsem düşüneyim, orada düşüncelerimde sen varsın diyen bir enerji bu. Seninle paylaşıma geçmek istiyorum. Bu haberleşme olabilir, bu sizinle konuşma olabilir, bu işte sizi maddi himayesi altına alabilir. Yani burada yani hem maddi olarak paylaşım ve hem manevi olarak paylaşım alıyorum. Ve gerçekten siz eğer bir uzak mesafeli ilişki içerisindeyseniz, burayı bitirip size gelmek isteği içerisinde olduğunu, evet yani belki biraz masrafa geçecek ama bununla alakalı sizinle iletişime geçeceğini görüyorum. Bu mesafeyi kapatmak isteyen aklınızdaki kişiler canlar, iletişime geçip haberleşecekler. Böyle bir enerji yansıdı. Arkadaşlar aldık, kabul ettik. 7 7 7 ile mühürledik. Çünkü bu mesafe veya bu uzak şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir veya da işte ilişkideki yeterince bu mesafe beni yordu diyor.
Ben harekete geçeceğim ve seninle durumla alakalı iletişime geçeceğim dedi. Ve burada bir zeka kullanıyor. Yani sana nasıl bir adım atarım, nasıl bir stratejiyle sana yaklaşırım diye bunları olası gelecek düşüncelerinde gördük. Şimdi bu kişinin kalbinde gizlediği duygularını saklama sebebi nedir ve bundan korktuğu şey ne? Şimdi <coughs> pardon canlar. 13-13'ü gördüm bu arada. Şimdi bu kişinin kalbinde gizlediği duyguları ve saklama sebebi nedir? Öncelikle saklama sebebini size gösteriyorum. Kılıç üçlüsünü veriyor. Yani bu kişi bir ilişkide olsa da olmasa da sürekli arkadaşlar ihanete uğrayacakmış gibi korkuları var. Bu birincisi. İkincisi sürekli kendisini arka plana alıyor, duygularını arka plana alıyor ve ön planda olan ailesidir, işidir veya yani burada duygularını görmezden geldiği bir durum var. Ve bu duygular da size mürtebit olduğu için sanki işte kendisini görmezden geldiğinin hissiyatı içerisinde. Tabii ki bu kişinin kalbinde gizlediği duygularını saklama sebebi nedir ve bundan korktuğu şey ne? Arkadaşlar aklınızdaki kişiler bir taraftan size adım atmak istek varken ve iletişimde olması isteği varken yani saklamak gereği duyuyor. Çünkü evet yani yine gel gitti enerji olacak. Yine işte annem ve ya işimin veya senin aranda kalacağım. Yine bir yıpranacağım ama buna rağmen bir iletişim ve bir adım atma enerjisini gösteriyor. Yani bu kişinin kalbinde gizlediği duygularını saklama sebebi burada işte çevre etkisi, aile etkisi olduğunu anlatıyor ve bundan korktuğu şey ne? Yani ben bu enerjiden çıkarsam eğer seninle kuracağım iletişim ve sana gözü kapalı veya açık sana koşacağım gibi bir enerji yansıttı. Yani sanki buradan çıkmak isteği içerisinde. Aslında bunu sana belli etmiyor ve bunu senden saklıyor. Ve bu durumdan kendisini sıyrılmak enerjisinde. Mesela anneyle ortaklık mı yapıyordu? Veya işte bir aile şirketi mi çalıştırıyordu? Oradan mesela bağlarını koparmak, kendisine yeni bir iş başlatmak gibi bir enerji çalışıyor. Çünkü burada sana adım atmak isteği var. Ve aslında bu durumu da senden saklıyor. Çünkü seni işte hayal kırıklığına da uğratmak istemiyor. Bir şeyleri tamamlayarak sana gelmek isteğini açığa çıkarıyor bu kartlar arkadaşlar.
Evet, ikinci soruma geçiyorum. Çok güzeldi arkadaşlar aslında. 15.55'i gördüm. Şifamız olsun. 15.55 aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Aklımdaki kişi bana karşı hissettiği ama kendine bile itiraf edemediği en güçlü duygusu nedir? Aklımdaki kişi bana karşı hissettiği ama kendine bile itiraf edemediği en güçlü duygu nedir? Sen benim başarımdın. Seninle olduğum zaman o zaferi kutluyordum. Yani sen beni dengede tutuyordun. Evet, aslında bu durumda ben belki parayla alakalı ikilemler yaşattım sana. Gel gitti enerjiler sana çektirmiş olabilir diye gösteriyor burada. Ve bunları kendine itiraf ediyor. Aklındaki kişi bana karşı hissettiği ama kendine bile itiraf edemediği en güçlü duygusu, sen benim zaferimdin diyor. Ve ben bu durumda sen varken, seninle mutluyken ben kendimi geri çekiyordum ve uzaktan bakmayı seçiyordum. Neden? İşte burada para bahanelerin veya aile veya işte aradaki mesafeyi bahane ederek o ikilem veya kararsızlık enerjisini size yansıtıyordu. Oysa ki sen benim mutluluğumdun diyor. Sen benim zaferimdin. Yani belki en başarılı ilişkim senle olmuştu demek istermiş ve bunu itiraf etmek istermiş. Ve tabii ki ben işte ne yaptım? Kılıç dörtlüsü, mantıkta kalarak, kendimi geri çekerek veya her şeyi uzaktan izlemeyi tercih ettim. Veya işte bahaneler uydurarak dengesizlik yarattım. Belki de sen ardını dönüp gittin. İşte burada sana o dengeyi veya seninle iftihar ettiğimi gösterseydim belki çok durumlar değişirdi. Ve bunları kendi kendisine itiraf ediyor. Ve aslında burada sizin bu itirafı duymaya ihtiyacınız vardı canlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Eğer bu kişi bana tüm içtenliğinle duygularını açıklayabilseydi ilişkimizin yönü nasıl değişirdi? Buraya iki kart gelmişti arkadaşlar. 4 tane kart seçtim. Okey. Yani eğer bu kişi bana tüm içtenliğinle duygularını açıklayabilseydi ilişkimizin yönü nasıl değişirdi? Aslında burada aşıklar kartı vermiş ve bir taraftan da bakın arkadaşlar.
Eğer söyleseydi dedik değil mi? Eğer bu kişi bana tüm içtenliğiyle duygularını açıklayabilseydi. Burada duygularını açıklayabilmemiş aklınızdaki kişiler. Çünkü gerçekten önünü göremiyormuş. Çok sorumluluk üstlenen bir aklınızdaki kişiler var. Belki çocukluğundan bile aile sorumluluğu taşıyan bir aklınızdaki kişi olmuş ve bunu da işte kolay kolay o sorumluluklardan sıyrılamadığını anlatıyor. Ve eğer bu kişi bana tüm içtenliğiyle duygularını açıklayabilseydi, ilişkimiz daha somut olurdu. Daha maddi ve manevi dengede olurdu diyor. Ve evet, belki zaman zaman aklındaki kişi yine kendisini bir geri çekerdi. Ve ailesiyle alakalı bazı mesuliyetleri işte üstlenme adına kendisini geri çekme ve tabii ki burada aklınızdaki kişilerin sanki sorumluluk almakla alakalı, ilişkinin sorumluluğunu almakla alakalı sıkıntıları var. Ve bu süreci şifalandırmaları gerekiyor. Yani eğer bu kişi bana tüm içtenliğiyle duygularını açıklayabilseydi ilişkimizin yönü nasıl değişirdi? Ruh eşi kartı, aşıklar kartını veriyor. Yani siz aşkı ikiniz de beraber doyasıya yaşayabilirdiniz. Eğer aklınızdaki kişi zamanında itiraf etseydi ve bu bahanelerin ardına sığınmasaydı. Evet, size somut adımla gelseydi. Yani burada aslında içten içe de somut adımla gelme isteğini hissediyorum. Ama duygularını açıklayamamıştı geçmişte. Şu anda nasıl açıklar, nasıl adım atar diye bakın arkadaşlar dengeye gelmek istiyor. Ve buradaki aradaki mesafeyi kapatmak isteyerek evet sen benim ruh eşim olabilirsin veya seninle bir bağım olduğunu hissediyorum demek istermiş. Yani böyle ben sürekli bir kişiyi düşünmezdim gibi bir enerji yansıyor burada. Sanki sizi hiçbir türlü unutamıyor ve sürekli aklına aklına geliyorsunuz, kalbine kalbine geliyorsunuz. Sizinle yaptıklarını düşünüyor ve burada aslında sizin karizmatik yanlarınızı da göz önünde bulundurarak, yani senin maddi olarak hiç bana ihtiyacın yok. Sen zaten özgüvenli bir kadınsın veya erkeksin. Sen sadece bir aşk kadınısın veya aşk erkeğisin, aşkı yaşamak istemişsin. Oysa ki ben sana yaşattığım durum bu.
Ya seni sırtından bıçaklamış veya da orada ilişkide seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Yani burada daha çok ihanet enerjisindeyse, yani ihanet enerjisi almıyorum demek istiyorum. Burada ben daha çok hayal kırıklığından kendinizi böyle ihanete uğramış gibi hissetmiş olabilirsiniz diye hissediyorum. Evet canlar, aslında güzel farkındalıklar ve farkındalıklı bir açılım oldu diye hissediyorum. Şifa olsun size. 777 ile alın kabul edin ve size uyanları alın kabul edin. Uymayanları evrene iade edin. 22-22'yi gördüm canlar. Bu çok güzeldi. İlahi akışa teslimim, tevekkülle ilerliyor, şükürle yaşıyorum diye bunu da yazabilirsiniz. Çok güzel ve yüksek frekansı var ve bunu gerçekten yazarak bu frekansa geçebilirsiniz. Evet canlar, 3 deste halinde alacağım. Bakalım aklınızdaki kişiler size ne söylemek istiyor? Yeniden bir araya geleceğimizi biliyorum dedi. Aklındaki kişi kimseye kolay kolay güvenemiyorum dedi. Birinci desteği göstereceğim. Yeniden bir araya geleceğimizi biliyorum diyor. Kimseye kolay kolay güvenemiyorum diyor. İkinci deste. Üçüncü deste seni seviyorum dedi. Arkadaşlar burası buram buram aşk koktu. <clears throat> Ve ben buradaki herkes uyumlandıysa arkadaşlar <clears throat> aklınızdaki kişilerden sağlam adımlar alacağınızı hissediyorum. Şimdiden alın kabul edin, 7-7 ile mühürleyin canlar. Ve arkadaşlar günün olumlamasını ve esmasını açıklama bölümüne bırakıyorum. Kendi sürecinizle alakalı bireysel danışmanlık isterseniz eğer bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Onu da açıklama bölümüne bırakıyorum. Canlar sizi çok seviyorum. Şifa olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Huzurlu kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.